Merhaba arkadaşlar. Şimdi Leyland'ımızın başına geldik. Herkesin yaptığı gibi hava şu anda -4'ü. Ancak güneşin ilk ışıklarıyla beraber güzel bir kış sabahında bir cold start denemesi biz yapalım istedim. Şu anda gördüğünüz gibi motorumuzun üstü olduğu gibi karla kaplı. Brandayla kapalı. Motor buz gibi. Şu anda içinde antifrizli suyundan tutun. Bütün kışlık bakımları yapılmış, çekilmiş. Ve aküsüne de hiç ellemedik. Bakalım acaba motorumuz ne yapacak? Önce şu bir üzerindeki karları temizleyip brandayı açayım. Sonra bakalım ne yapacağız, nasıl olacak. Hadi bakalım. Buz tutmuş arkadaşlar, çözemiyorum bir türlü.
Daha fazla açmaya uğraşarak vakit kaybetmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her yer buz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her yer buz olmuş. Zor açtım, ellerim dondu. Daha fazla açmaya uğraşmayacağım. Sadece amacımız burada bir test etmek. Bakalım ne olacak. Şöyle bir motorumuza doğru yaklaşalım. Evet, brandamızdan yağmur yağış geçirmesin diye ne yapmışız? Şöyle bir sıvılara karşı koruma amaçlı. Evet, şunu da şöyle bir alalım. Şu oturağımız kemik gibi olmuş. Direksiyonun şeklini almış. Şöyle bir yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir kameranın açısını ayarladık. Şimdi bir test edelim bakalım. Evet. Bildiğiniz gibi kontağımız otomatik. Şu ışığın sönmesini mütakip marşa basacağız. Otomatik kızdırmamız var. Evet, şöyle vitesin boşta olduğunu kontrol ediyorum. Gazımızı biraz çekelim. Efendim. Şu stopu kapattık. Bakalım bir marşta aldırabilecek miyiz? Neler olacak göreceğiz. Şu anda -4, -5'leri gösteriyorsa ve motorumuz bir aydır hiç marşa basılmadı. Evet, şimdi evet, birinci defaya almadı arkadaşlar. Şöyle bir iniyorum. Akümüzün de zayıf olduğunu görüyorum. <clears throat> Şurada bir gözle kontrolü mütakip. Tekrar marşı açık bırakıp efendim <clears throat> denememizi kaldığımız yerden devam edelim. Çok uzun süreler bu şekilde kullanmadığım zamanlarda eter ya da herhangi bir şey yapmadan marşımız ikinci defaya ısıtma yapınca çalışırdı. Bakalım şimdi ne olacak.
Evet, ışığımız söndü ve şu anda marşa basıyorum. Evet arkadaşlar. Yetersiz olmadı. Şöyle minik bir <clears throat> her ne kadar birileri itiraz etse de ben kontağımı açıyorum ve küçük bir eter koklatmayı yapacağım. Çünkü çalıştırmam lazım. Akümün de zayıf olduğunu görüyorum. Belki şöyle bir 15-20 dakika kadar çalıştırıp motorun kendine gelmesini bekleyelim. Olmadı. Eterimiz yetersiz geldi. Bu son denemem olacak. Tabii ki Allah'ın izniyle çalışacak. Elimizde eterimiz var. Evet. Evet, arkada gördüğünüz gibi kara dumanlar görünüyor mu bilmiyorum. Arkada gördüğünüz gibi arkadaşlar kara duman attı. Evet, şu eteri aldığımız ilk yardım çantamızı atalım. Kapağını kapatalım. Evet arkadaşlar, birinci marşta da olsa az bir eter koklatsaydık mutlaka hemen çalışacaktı. Bizimkisi bir denemeydi. Tabii başaramadık. Herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.